Bundan böyle cumartesi pazar günleri saat 10-13 arası haber, aktüelite, farklı konular uzman konuklarla değerlendirilecek ve dop dolu bir programla karşınızda olacağız. Meltem TV'de kalın.
MHP'nin 9 bölge ifadesini kullanmasında da ben psikolojik harekat eğitimi almış birisi olarak gayet manidar ve ne anlam ifade ettiğini biliyorum.
Yani aslında bir algı yaratılmaya çalışılıyor, değil mi? 9 bölgeyi artık normalleştirmesini istiyorlar Türk kamuoyunun.
MHP'li yetkililer sürece destek için böyle bir etkinlik, böyle bir faaliyeti başladığını söylediler. Ben de buradan kendilerine açık çağrıda bulunuyorum. Beni yapacağınız toplantılara davet edin. Sizin yapacağınız toplantıya geleceğim ve bana da söz hakkı vereceksiniz. Orada ister kameralar önünde, ister kameraların arkasında benim söyleyeceklerime de cevap vermesini özellikle istiyorum. Benim nazarımda MHP'nin Devlet Genel Başkanı'nın başlatmış olduğu bu süreç ihanet sürecidir. Bunu başlatanlar